Erzurum hazır, biz de hazırız. İnşallah iki bin yirmi beş Turizm Başkenti kapsamındaki aktivitelerimiz devam edecek. Bugün resmi açılışına teşrif ettiğiniz için uzaktan ve yakından buraya gelen herkese teşekkür ediyorum.
Bugün yapılmakta olan Palandöken ekonomik formu dolayısıyla önemli adımların atılacağını buradan temenni ediyor. Emeği geçen herkese teşekkür ediyor. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Turizm Başkentliği açılış etkinliklerinin ilimiz ve ülkemiz için hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan diliyor. Hepinizi en kalbi selam ve hürmetlerimle selamlıyorum.
Bu programın iki bin yirmi beş yılında Erzurum'da düzenlenmesinin öncülüğünü yapan Sayın Cumhurbaşkanımıza en derin şükranlarımızı, saygılarımızı, hürmetlerimizi arz ediyoruz.
Brothers and sisters of Erzurum, Merhaba Dadaşlar.
Hepinizi zamansız güzelliği, kültürel derinliği ve dirençli ruhuyla öne çıkan kadim şehir Erzurum'da en içten duygularımla selamlıyorum. Hoş geldiniz diyorum.
Ekonomik İşbirliği Teşkilatı Turizm Başkenti ünvanı kapsamında yürütülecek faaliyetler Erzurum'un küresel ölçekteki görünürlüğünü ve kalkınma ivmesini destekleyecektir.
Hak'tan sapanlar için bana başvuruda bulunma. Onlar boğulacaklar. Boğulacak.
Kadın. Ey sevgili hemşire.
Toy, toy.
Dudacı dut verir, dudacı dut verir, yaprağını gıt verir, yaprağını gıt verir.